Biz neden böyle bir eğitim yapıyoruz? Size birkaç tane burada video ile göstereceğiz. Önce birkaç video izleyelim. İşte arkadaşlar bu bir itfaiye videosu. Bakın merdiveni tutuyor arkadaş. Bakın dikkat edin. Yüksekte çalışma ile ilgili bizim gördüğümüz kazaların birçoğu ufacık hatalar, ufacık ihmaller, ufacık dikkatsizlikler. Önden kötü görüntü yok. Ben kötü görüntü sevmiyorum. Kestim yani özellikle kötü olan yerleri. Bununla ilgili size birkaç bir şey göstereceğim. Bakın alttan itfaiyeci, çünkü acil bir durum var, tutuyor. Tam arkadaş yukarı çıkacakken bırakıyor, düşüyor. Başka bir örnek. Şimdi özellikle yüksekte çalışırken ben tutunurum, ben e, kendimi sağlam alıyorum gibi düşüncelere kapılıyoruz. Şimdi onların size teknik kısımlarını anlatacağız. Maalesef o öyle olmuyor. Anlattığımızda daha iyi anlaşılacak. Şimdi arkadaşlar biz yüksekten düşmeyle ilgili bir kaza oluştuğu zaman bazı sebeplere dayanıyoruz. Diyoruz ki bir, burada bir tehlikeli durum var. Bir de tehlikeli bir davranış var. Yani asla tek başına değil. İkisi bir araya geldiğinde maalesef kazalar meydana geliyor. Şimdi bakın burada zaten uygunsuz bir iskeleden bahsediyoruz. Bir kalas bir kalasın üstünde, öbürünü öbürünün üzerine koymuşlar ve geliyor. Normalde bunlar ayrı ayrı çalışıyorlar. Ben başını sonunu kestim biraz videonun. Ayrı ayrı çalışıyorlar. Sonra üçü bir kalasın üstüne toplanıyor. Sizden yalnızca şuna dikkat etmenizi istiyorum. Beyaz gömlekli arkadaş benim gibi biraz tedirgin, yüksekten de korkuyor herhalde. Sıkı sıkıya şeye bağlanıyor. Bakın şimdi tutuyor kendini. Eli sürekli demirlerde. Bakın. Bakın. Eli sürekli demirde tutuyor. Hop. Kestik görüntüyü tabii ki. Peki elini demirde tutması bir işe yarıyor mu arkadaşlar? Yaramıyor. Onun teknik sebeplerini anlatacağız. Neden yaramıyor? Çünkü biz düşmeye başladığımızı fark ettiğimizde zaten boşluğa düşmeye başlıyoruz. Bakın bu çok önemli. Ee, lütfen şu yanılgıya kapılmayın. Ya ne olacak ki canım? Tutarım oraya. Hayır. Biz fark etmiyoruz çünkü. Teknik detaylara bakacağız. Merdivenlerle çalışma burada belki çok yoktur ama arkadaşlar biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki merdivenin son üç basamağına çıkmak yasaktır. Merdivenler yalnızca kısa süreli işler için e, kullanılacak bir aparattır. Bir, ikincisi nedense bu işler hep böyle oluyor. Alttan birisi seyrediyor arkadaşlar. Ya bari tut, çünkü merdiven ufacık bir denge kaybı. Arkadaş gördüğünüz gibi iş yapıyor. Maalesef hop gene kestim. Dediğim gibi ben şeyden, yani burada derdim size kötü görüntüler, bak sizde böyle olur, Allah göstermesin. Şimdi bakın arkadaşlar, öncelikle şunu anlatayım. Benim buraya geldiğimizde biz uzmanlar olarak, iş güvenliği uzmanı olarak bunu anlatma gayemiz şu.
Birinci olarak sizlere şu uyarıda bulunuyoruz. Diyoruz ki bizim önceliğimiz şu. İşverenin sizin düşmemeniz için bütün önlemleri alması lazım. Yani aslında e, veya işletmenin, yani işverenin şahsını tanımıyorum etmiyorum. İşverenin şahsıyla ilgili değil, bütün çalıştığımız yerlerde biz öncelikle ortamla alakalı. Şimdi burada eğer kaygan bir zemin varsa, işte diyelim ki burayı ben temizledim, temizlik görevlisiyim. Yer deterjanlı, temizliği yaptım. Ben size baskı yapıyorum. Diyorum ki arkadaşlar ayakkabı giyeceksiniz, o ayakkabılar kaymayacak. Değil. İş güvenliği bu değil arkadaşlar. İş güvenliği şu. Burada kaygan zemin olmayacak. Dolayısıyla burada benim size anlatacağım şeylerin bir kısmını da şöyle değerlendirin. Çalıştığınız yerlerde yükseğe çıkıyorsanız veya bir iş yapıyorsanız burası sizin için riskli mi? Arkadaşlar bunu tespit edin. Ve bununla ilgili düzeltme isteyin. Deyin ki ya beni buraya çıkartıyorsun ama bakın emniyet kemerini falan en son anlatacağım size. Çünkü ben her zaman diyorum bütün önlemleri alırım, her şeyi yaparım, en son emniyet kemerini takacağız. O ayrı. Ama öncelikle ortam acaba bizim için güvenli mi? Şimdi buradaki arkadaş ne yapıyor? Korkuluğun şey, iskelenin üzerine çıkmış, temizlik yapıyor. Kenara doğru geliyor. Ya kirasını ödememiş ya eşiyle tartışmış, canı sıkkın, kafası dalgın vesaire vesaire. Arkadaşlar bakın kenara kadar geliyor. Küt aşağı. Evet bakın anında aşağı. Ben dediğim gibi genelde kesiyorum, göstermemeye çalışıyorum. Şimdi biraz önce anlattığım mevzu. Korkuluklarımız, morkuluklarımız tam mı? Şimdi buradaki arkadaş, şu arkadaş, ekran büyüyünce biraz görüntü bozuluyor ama bakın korkuluk da var ama biz uzmanlara göre bir eksiklik var. Ara korkuluk yok. Şu arada da bir korkuluk olması lazım. Arkadaş, şuradaki arkadaş, bilmiyorum görüntü oradan, buradan net görünüyor da oradan biraz, bakın merdivenden tırmanmaya başlıyor. Hop, aradan kaçıyor. Peki biz bunları niye anlatıyoruz? Diyoruz ki arkadaşlar bir önlem almış. Şimdi bakın burada arkadaşları bir aletle, bir ekipmanla yukarı çıkarmışlar. Arkadaşlar e, emniyet kemerlerini takmış, güzel. Ama bir araç geliyor, temas ediyor. Ama bu arkadaşların bir artısı var. Bu arkadaşlar emniyet kemerini takmışlar. Elbette ki zarar görüyorlar. Yani bu arkadaşlar emniyet kemerinin olması bir şey ifade etmiyor. Başka bir arkadaş gene emniyet kemeri var ve emniyet kemeri sayesinde hayata tutunuyor. Burası bayağı yüksek bir yer. Özellikle yükseklik görünsün diye biraz yan duruyor ama bunu çektim. Bakın arkadaş çıktı, kurtuldu. Bizler işte diyoruz ki arkadaşlar bu tür şeylere karşılaşmamak için iki şeye odaklanıyoruz. Bir, çalıştığınız ortam güvenli mi? İkincisi de biz çalışırken burada gördüğünüz türden güvenli uygulamalarla bunu sağlama almalıyız. Dediğim gibi şöyle bir videolarla başlayalım dedik. Şimdi şöyle eğitimimizi de Hmm. Arkadaşlar temel felsefemiz elbette ki hiç kaza olmasın. Gayretimiz bu. Ama gayri ihtiyari bazen ortam gereği bazen durum gereği ister istemez bizim zaten amaçlarımızı biz sıralıyoruz. Bir, sıfır iş kazası. İkincisi, yani kaçınılmazsa bu en az zararla nasıl kurtuluruz? Bu gibi olduğunda da biz buna en hızlı bir şekilde nasıl müdahale edebiliriz? Bunlara odaklanıyoruz. Şimdi arkadaşlar herkesin kendi üstüne düşen görevleri var. Devletin yasaları çıkarır, denetler, takibini yapar, altyapıyı oluşturur. İşverenin, şimdi biraz önce size sizlere anlatmak istediğim o öncelikle sizin e, çalıştığınız ortam burası benim için güvenli mi? Öncelikle birazcık onlardan bahsedeceğim size. Gerekli her türlü önlemi almak, araç gereçleri noksansız bulundurmak, iş sağlığı güvenliği önlemlerine uyulup uyulmadığını takip etmek, e, çalışanlara karşı karşıya bulunacak risklerle alakalı bilgilendirmek vesaire vesaire bir sürü görevi var. Sizin eğitimlerinizi sağlamak. Ha, burada elbette ki e, çalışanların da görevleri var. Bu görevlerimizden arkadaşlar İ S G konusunda alınan her türlü önlemlere uymakla yükümlüler. Bu okuduğum şeyler arkadaşlar kanun tabii ki şey değil. Hani bir kişinin görüşü değil. Hani atalarımız der ki'den bahsetmiyoruz. Bunların hepsi kanun ve yönetmelikler net. Ee, şimdi ben bir kişilikte yapıyorum. Bu tür şeylerde davalar geldiği zaman biz buna bakıyoruz. Diyoruz ki kanunen işte Özkan'ın yükümlülükleri nelermiş? Bunları yerine getirmiş mi? Yani buradaki söylediğim şeyler kanun arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyelim arkadaşlar. Yükseklik ne? Bunu neden söyleme ihtiyacı duyuyorum? Çünkü biz sahalarda bunu çok görüyoruz. Çalışanlar diyor ki ya illa üç metreye çıkarsam yükseklik. Hayır arkadaşlar. üç metresi beş metresi yok. Gene kanunda diyor ki eğer seviye farkı varsa ve düştüğün zaman yaralanacaksan bana göre burası yükseklik kardeşim. Buna göre işveren toplu koruma önlemlerini alacak. Yani sizin düşmenizi engelleyecek her türlü önlem alacak. Siz de gerekli e, kişisel koruyucu donanım, emniyetkemeri neyse bunları takmakla yükümlüsünüz diyor. Buna dikkat edelim. Çok böyle çok tanımlara falan girmeyeceğim. Dediğim gibi derdimiz belli. Şimdi arkadaşlar bu eğitimleri neden veriyoruz? Verme sebebimiz şu. Maalesef üç ile dört metre üzerinden düşen yüz kişiden seksen beşi maalesef hayatını kaybediyor. Bir önceki derste de anlattım. Bugün mesela bu sene içerisinde diyelim ki beş tane dosyaya baktım. Kaza dosyasına. dört tanesi yüksekten düşme. Yani en çok meydana gelen kötü kazalar maalesef bunlardan. Ee, o sebeple biz yüksekte çalışmaya özellikle odaklanıyoruz arkadaşlar. Onun için sizlere burada bir şeyler anlatmaya gayret ediyoruz. Bakın basit bir istatistik söyleyeyim. Çok böyle rakamlara kafanızı karıştırmayacağım ama iki bin on beş yılında iki yüz kırk bir bir tane iş kazası olmuş. Bunun yalnızca yüzde on dördü inşaatlarda olmuş. Çünkü genel olarak inşaatlarda yüksek düşme var.
Buna nazaran bin iki yüz elli iki ölümden dört yüz yetmiş üçü, yani inşaatlarda toplasan bütün kazalar içerisinde oranı yüzde on dört ama maalesef ölümlerdeki oran yüzde otuz yedi nokta sekiz ve bunun büyük kısmı yüzde kırk üçü yüksekten düşme.